Selamlar sevgili boğalar ve yükselen boğalar, nasılsınız? Şimdi değişik bir konuyla birlikteyiz. Çünkü Satürn artık 2,5 yılın ardından Balık burcundan çıkacak ve Koç burcuna geçiş yapacak ve son 2 ay kaldı. O yüzden de önemli olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki döngüyü ta 30 yıl sonra yaşayacağımız için şu anda yaptığımız her şey bizim için çok önemli olacak ve bir retro süreci olacağı için de aslında Eylül'de tekrar bir Balık burcuna geri dönecek. Şimdi bunların detayını konuşacağız. 2023'ten beri hayatında büyük bir eleme süreci yaşamış olabilirsin. Kim dostu, kim değildi, kim senin aynı hayalleri paylaşıyordu veya kim sadece öylesine yanında takılıyordu. Kiminle birlikte ilerlemek istiyorsun, kimleri ardında bırakmak istiyorsun. Satürn burada senin bu alanından geçerken bu soruların hepsini sana tek tek sordurdu. Belki bazı arkadaşlıkların yıpranmış olabilir. Belki sosyal çevren değişti. Belki büyük hayal kırıklıkları yaşadın. Belki planların, geleceğe dair planların değişti. Ama bir yandan gerçek sağlam dostluklar da kazanmış olabilirsin ve hayallerini de daha sağlam, böyle daha büyük, sağlam temele dayalı bir hale getirmiş olabilirsin. Şimdi bu sürecin son 2 ayındayız ve bu dönemde artık final sınavları geliyor. Böyle düşünebilirsin bunu. Eğer bu süreçte hala birilerinin seni suistimal etmesine göz yumuyorsan, boş hayallere kapılıp gerçekleri görmüyorsan Satürn'ün dersleri biraz sert olabilir. Ama güzel tarafı şu, eğer derslerini aldıysan ödüller de kapıda. Almadıysan da dediğim gibi hala önünde 2 ay var. Buralarda seni zorlayan o döngüyü kırmanın belki de vakti gelmiştir. Şimdi şöyle bir dönüp bakalım. Son 2 ayda neler yapabilirsin? Kimler hala hayatında? En önemlisi senin için gerçekten oradalar mı? Yoksa sadece zaman geçirmek için mi yanındalar? Sadece çıkar ilişkisi mi? İşte Satürn son düzlükte buraları netleştirmiş olacak. Çevreni sorgulamaya başlayacaksın. Her şey artık çok daha netleşecek. Hangi arkadaşın gerçekten yanına, kim çıkar için orada, hayatında gitmesi gerekenler kimler? Bunları fark edeceksin. Ve aslında hayallerin ne kadar sağlam buna da baktıracak. Çünkü bu alan aynı zamanda hayaller ve hedeflerle ilgilidir. Eğer 2023'ten beri büyük bir proje veya bir hayal üzerinde hayatındaki hedefle alakalı çalışıyorsan artık bu dediğim gibi son düzlükte taşlar yerine oturacak. Eksik olanları böyle bir görüp bir bakıp düzeltmen gerekecek. Belki de bunları artık burada alman gereken sorumlulukları daha fazla alman gerekecek.
Ve sosyal çevrenle alakalı böyle eğer bir ekip çalışması gibi bir sürecin içindeysen de veya liderlik yapıyorsan veya sosyal bir projede de yer alıyor olabilirsin. Son 2 ayda yine sorumlulukların ekstra artabilir. Eğer bu süreçte yeterince çalışmadıysan eksikler yüzünden belki de bazı şeyler de sonlanabilir. Burası çok önemli çünkü son 2 yılda gerçekten çaba gösterdiysen hayallerin, sosyal çevren adına senin için böyle bir ödül alma zamanı olacak. Eğer bazı şeyleri görmezden geldiysen de küçük sarsıntılar seni bekliyor olabilir ama bunu bir ceza olarak düşürme. Yolun var ve o ilerleyeceğin yolda yolunu netleştirmek için gelen işaretler bunlar sana. Kesinlikle ceza olarak düşünmemek gerekiyor. Ve zaten 1 Eylül 2025'te tekrar bir Balık burcuna geri dönecek. 14 Şubat 2026'ya kadar burada kalacak. Ve buradan sonra da yani bu süreçte de Eylül'den itibaren Satürn tekrar Balık burcuna döndüğünde şimdi yaşadıklarını bir geri sarma gibi tekrar izleyeceksin. Buranın amacı şu, kalan eksik dersleri tamamlamak olacak. Eski arkadaşlıklar belki geri dönebilir. Bir şekilde hayatından çıkan insanlar tekrar kapını çalabilir. Ama dönmeleri gerçekten gerekli mi? Yoksa senin test edilmen için mi oradalar? Bu noktaları ayırmak için o ayrımı çok iyi yapıp çok dikkatli olman gerekiyor. Ve retrolar yarım kalan işleri de tamamlamak içindir. Eğer 2023'ten beri o dediğim hani hayallerin, hedefin hala tamamlanmayan, hala gerçekleşmeyen süreçler varsa retro dönemi sana bir fırsat daha verecek. Eksik olan noktaları tamamlamak için güzel bir fırsatın olacak. Ve eğer bir gruba veya bir topluluğa dahilsen liderlik rolü üstlenmen gerekebilir ya da tam tersi belki de dahil olduğun grubun artık sana uygun olmadığını fark edebilirsin. Yine retro süreci eğer o kararları vermediysen buralarda da net kararlar aldıracak sana. Ve burada senin aslında tek dikkat etmen gereken şey belki de kimlerle berabersin, yanında kimlerin olduğu, bunları iyi analiz etmek gerekiyor. Eski dostluklar, eski projeler, eski hayaller tekrar gündeme geliyor çünkü ve sen hepsini tek tek sorgulamalısın. Bu benim için gerçekten doğru mu diye bir kendine sorman gerekecek. Ve bu süreçten sonra da aslında neredeyse dediğim gibi bir 30 yıl sonra tekrar bu konularla alakalı Satürn tekrar aynı olduğu yere geri dönecek. Sonrasında Koç burcundaki süreci de yine Koç burcuna geçtiğinde konuşuruz. Onu yine anlatırım. Ve burada senin için hani sen ben peki ne yapayım diye tekrar bir özetlersek, nasıl güç çıkmam gerekiyor diye özetlersek eğer, sosyal çevreni netleştirmek, kimseyi sadece alışkanlık diye hayatında tutmamak önemli olacak. Hayallerin konusunda gerçekçi olman ve sağlam adımlar atman önemli olacak.
Eski dostluklar geri dönerse eğer neden döndüler? Bunu iyi sorgulamak önemli olacak. Gruplar, eski böyle ekip çalışmaları, sosyal projeler, buralarda aktif rol alabilirsin ve buraları da yine iyi analiz ederek ilerleyebilirsin. Eğer büyük bir hedefin varsa retro döneminde yine buraya denk geldiyse eksik olan noktaları tamamlamak da yine çok önemli olacak. Bu süreç bittiğinde hepimiz gibi sen de artık eski sen olmayacaksın. Yanında gerçekten seni destekleyen insanlar olacak ve hayallerin aslında daha sağlam bir temel üzerine oturmuş olacak. Ve en önemlisi de artık hayatında boş yere duran, yer kaplayan hiçbir şey kalmayacak. Şimdi her haftanın sonunda biliyorsunuz ki meditasyon yapıyoruz beraber. Bu seferki meditasyonu biraz böyle olumlama şeklinde yapalım istiyorum. Bu olumlamayı o yüzden şu an müsaitsen dilediğin yerde gözlerini kapatarak, derin nefesler alarak ve hissederek tekrarlayabilirsin. Her kelimenin enerjini yükselttiğini, seni güçlendirdiğini hissedebilirsin. O zaman hazırsan şimdi birlikte başlayalım. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Bir kez daha nefes al ve bırak. Ve son bir kez daha çok derin bir nefes al ve tamamen serbest bırak. Şu an olduğun yere, bu ana gel ve söylediklerimi hissederek tekrarlayabilirsin. Geçmişte yaşadığım tüm zorlukları sevgiyle kabul ediyorum. Yaşadığım her deneyim beni daha güçlü, daha bilge ve daha dayanıklı yaptı. Öğrendiklerimi onurlandırıyor, kalbimde şükranla saklıyorum. Geçmişimi affediyorum, kendimi affediyorum ve özgürleşiyorum. Satürn bana sorumluluk almayı, sınırlar koymayı ve kendi gücümü bulmayı öğretti. Bu süreçte bana rehberlik eden her sınavı kabul ediyorum. Öğrendiklerimi hayatıma entegre ediyorum ve daha sağlam bir ben olarak ilerliyorum.
Ben güçlü ve değerliyim. Kendi hayatımın sorumluluğunu sevgiyle alıyorum. Kendi sınırlarımı çiziyor, hayır demeyi öğreniyorum. Kendime güveniyorum, kendi seçimlerimin arkasındayım. Benim yolum, benim zamanım, benim gücüm. Önümde yeni bir sayfa açılıyor. Kendi gerçeğimi sevgiyle kucaklıyorum. Yaşamıma bolluk, huzur ve sevgiyle ilerliyorum. Şimdi yeni bir döngüye sevgiyle, cesaretle ve güvenle giriyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Gözlerini açmadan önce birkaç saniye bu enerjiyi hisset. Ve şimdi tamamen yenilenmiş, hafif ve özgür hissederek gözlerini açabilirsin. Bu süreci tamamladığın için kendini kutla lütfen. Ve bu olumlamayı Satürn balık sürecinin kapanışı için dilediğin zaman tekrar edebilirsin. Düzenli olarak yapmak bu enerjiyi şifalandırmaya, yeni döngüye güçlü bir başlangıç yapmana da yardımcı olabilir. O yüzden derin bir nefes al ve yeni döngüne de hoş geldin de lütfen. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere sevgiler.